Poppy Playtime Chapter 3'ün gelmesi için heyecanla beklenen sürece birazcık daha yaklaşmış bulunmaktayız. Geliştiriciler her gün daha da değişik paylaşımlar yaparak bizi şaşırtmaya devam ediyor. Yeni gelen enerjiler sayesinde Poppy Playtime Chapter 3'te ne gibi şeylerle karşılaşacağımız da paylaşılmış bulunmakta. Ama yeni gelen ARG'lere geçmeden önce kanalımıza like ve yorum atmayı unutmazsınız. Bizi acayip bir şekilde sevindirirsiniz. Şimdi isterseniz o detaylara geçelim. Bildiğiniz gibi Poppy Playtime Chapter 3 Steam sayfasına düşmüş bulunmakta. Yani oyunun çıkmasına çok az bir süre kalmış bulunmakta. Oyunun hangi tarihte çıkacağını bilmesek de 2023 tarihi Steam sayfasında gözükmekte. Şu an ekrandaki resimde de gördüğünüz gibi Poppy Playtime Chapter 3'ün Steam sayfası bu şekilde gözüküyor. Mob Games resmi Twitter hesabından yepyeni bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımda sırayla dizilmiş 8 tane peluş oyuncak var. Bu paylaşımdaki 6. oyuncağa çok dikkatli bakmanızı istiyorum. Hatırlarsanız Mob Games Poppy Playtime Chapter 3 ikinci teaser trailerını yayınlamıştı. 6 numaralı oyuncak bizim teaser trailer'da sondaki gördüğümüz boss'a çok benziyor. Ekranda da zaten teaser trailer oynuyor. Ekranda görmüş olduğunuz bu iki karakter birbirlerine çok benziyor. Yani demek oluyor ki boss'umuz böyle bir şey olacak. Mob Games'in diğer bir paylaşımında ise şu şekilde notlar belirleniyor. Ekrandaki notta şunlar yazıyor. Eksik ekipman. Bu vardiyanın bitiminden itibaren birden fazla şirket ekipmanı hesaba katılmıyor. 2 GrabPack 2.0 cihazı, 2 yeşil atışmanı. En son bu sabah okul rutin bakımı için kullanıldı. Çalınmış veya yanlış yerleştirilmiş olabilir ama şu anda emin değiliz. Poppy Playtime hikaye videolarının devamının için bu videoya 20 like gelmesi yeterlidir. 20 like gelirse bu videonun ikincisini yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atarsanız bizi acayip bir şekilde sevindirirsiniz. O zaman diğer videoda görüşmek üzere.